Merhaba arkadaşlar. Bugün bir noktanın bir doğruya olan uzaklığını hesaplayacağız. Burada mantık vermek yerine ben bu işe direkt formülden başlamak istiyorum. Çünkü e, bu işin mantığı biraz zor. E, ispatı var ama gerçekten öğrencinin kafasını karıştırabilir. O yüzden direkt formülle e, işe başlayalım. Şimdi P noktasının koordinatları x bir ve y bir noktası. Doğrumuzun denklemi, bakın doğrumuzun denklemi ax artı by artı c eşit sıfır formatında bir doğru denklemi. Noktanın doğruya olan uzaklığını bulurken doğrularımızı hep bu formatta yazmaya çalışacağız. Bu noktanın doğruya olan uzaklığını veren formülümüz, yani h formülü, oradaki uzaklık formülü. Doğru denkleminin kendisini aynen yazarım. Ax artı by artı c doğrusunu aynen yazdım. Payda da karekök içerisinde x'in katsayısı a'nın karesi, y'nin katsayısı olan b, b'nin karesini yazdığımızda buradaki x gördüğünüz yere noktanın x bir değerini, y gördüğünüz yere y bir değerini yazdığınızda uzaklığı bulmuş olursunuz. Noktanın doğruya olan uzaklığı bu şekilde bulunur. Doğruya uzaklığı bu şekilde bulunur arkadaşlar. Bu örneği beraber inceleyelim. A noktası eksi iki virgül üç noktasının altı x eksi y doğrusuna dik uzaklığı iki birim olduğuna göre C'nin alacağı değerler toplamı kaçtır diye sormuş bize. Biz doğru denklemini yine temsili olarak altı x eksi sekiz y artı c olarak düşünelim. Dışarıdaki noktamızın koordinatları eksi iki virgül üçtür. A noktasının doğruya olan uzaklığı, yani şuradaki h uzaklığını bulmak için hazır bir formülümüz vardı. Formülümüz doğru denkleminin kendisiydi. altı x eksi sekiz y artı c. Paydamızdaki kök içerisindeki değerler x'in katsayısı altı. Bakın şuradaki x'in katsayısı olan altıdır. Y'nin katsayısı eksi sekiz. Eksi sekizin karesini aldığınızda fark etmeyecektir. Bu uzaklık iki birim olarak verilmiş. Peki x gördüğüm yere ne yazacaktım? Noktanın değerlerini. X değerimiz eksi ikidir. Y değerimiz ise üçtür. Eksi on iki, eksi yirmi dört artı c. Paydamızda altı, sekiz, on üçgeni var. Eşittir ikiden. Eksi otuz altı artı c mutlak değer içerisinde eşittir yirmiye. Eksi otuz altı artı c ifadesini bir artı yirmiye, eksi otuz altı artı c ifadesini bir de eksi yirmiye eşitleyip c'yi buradan elli altı, c'yi buradan on altı olarak buluruz. İki tane c değeri bulduk. C'nin alacağı değerler toplamını sorduğu için de elli altı ile on altıyı topladığınızda yetmiş iki yapacaktır.
Bir köşesi A noktası olan A B C eşkenar üçgeninin B C kenarı şu doğrunun üzerinde olduğuna göre eşkenar üçgenin alanı nedir demiş. Biz şimdi yine doğru denklemimizi şöyle hayal edelim. üç x artı dört y artı iki eşit sıfır doğrusunun dışında bir A noktası olduğunu düşünelim. Eksi iki virgül üç. Bu A noktası doğrunun üstünde bulunan B ve C noktalarını çizelim. Şimdi biz buradan eşkenar üçgenin tepesinden doğruya dikme indiğimizde ne yapar? Eşkenar üçgenin tabanını ikiye böler. Biz buradan direkt yüksekliği bulabiliriz. Buranın da altmış derece olduğunu unutmayalım. O zaman noktanın A noktasının doğruya olan uzaklığını hesaplıyorum. Yani H mutlak değer içerisinde üç x artı dört y artı iki. X, x'in katsayısını yazıyorum buraya. üçün karesi. Y'nin katsayısını yaz-, yazıyorum. dördün karesi. Peki noktayı ne yapıyoruz? Noktamız eksi iki virgül üç noktasıydı. Geliyorum. X gördüğüm yere ve Y gördüğüm yere değerlerini yazıyorum. Yazdığımızda eksi altı artı on iki artı iki. Paydamız da beş gelecek. on iki, yirmi dört, on dörtten sekiz bölü beş çıktı. Bizim bulduğumuz bu değer şurası sekiz bölü beştir. altmışın karşısında sekiz bölü beş var ise otuzun karşısında kök üçe bölünmüş hali vardır. sekiz bölü beş kök üç ifadesi vardır. sekiz bölü beş kök üç de burası edecektir. Tabanımız on altı bölü beş kök üçtür. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Buradan sadeleştirme yaptığımızda altmış dört bölü <clears throat> yirmi beş kök üç çıkacaktır. Şimdi de paralel iki doğru arasındaki uzaklığı bulmayı öğrenelim. Bu iki doğru birbirine paralel ise neydi? Eğimleri eşitti. Paralel iki doğrunun paralel iki doğrunun eğimleri eşittir. <clears throat> O zaman A X artı B Y artı C bir denklemi ile ikinci denklemimiz A X artı B Y artı C iki denklemi şeklinde olur. Bakın x'lerin ve y'lerin katsayıları birbirine eşittir. Bu iki denklem arasındaki uzaklığı bulmak için yine şöyle bir formül kullanabiliriz. H eşittir kök içerisinde A kare artı B kare, bunlar X ve y'nin katsayılarıydı. Sonra da sabitler arasındaki farklar şeklinde bulunur. Bu basit formülle iki doğru arasındaki uzaklığı bulabiliriz. Şimdi beraber bu örneği inceleyelim. Y eşittir x artı üç ile y eşittir x artı sekiz doğruları arasındaki uzaklık ne kadardır? Denklemleri y eksi x eksi üç eşit sıfır, y eksi x eksi sekiz eşit sıfır formatına getirmek zorundayız. Burada x'lerin ve y'lerin katsayıları eşit olduğu müddetçe, bakın burada size bir şart sunuyorum. Şartımız nedir? X ve y'nin katsayıları katsayılar eşit olmak zorundadır. Buradan sabitlerin farkı eksi üç, şuradaki sabit, diğer denklemin sabiti eksi eksi sekiz, karekök içerisinde x'in katsayısı ve y'nin katsayısı. X'in ve y'nin katsayıları birdir. birin karesi artı birin karesi. Buradan eksi üç artı sekiz bölü kök iki. Yani beş bölü kök iki bulunur. Şimdi de bu örneği inceleyelim. Soruya baktığınız zaman buradaki x ile y, diğer denklemdeki y ile katsayılar incelemesi yapıldığında katsayıların katsayılar eşit olduğundan olduğundan iki doğrunun iki doğrunun paralel olduğunu anlarsınız. Paraleldir. O zaman biz bu paralel iki doğruyu şöyle hayal ederiz. D bir doğrusu ve D iki doğrusunu şöyle çizelim. Şimdi arasına çizilebilecek en büyük eşkenar üçgeni yerleştirelim. Arasına şöyle bir eşkenar üçgen çizdim. Ben bu eşkenar üçgenin çevresini veya alanını bulmak için eşkenar üçgenin herhangi bir elemanını bulmak zorundayım. Ya kenarını ya da yüksekliğini. Burada bizim konumuzla bağlantılı olduğu için eşkenar üçgenin yüksekliğini, yani D bir ve D iki doğruları arasındaki uzaklığı bulmak zorundayım. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık mutlak değer içerisinde neydi? Sabitler farkı. Eksi yedi birinci doğrunun sabiti. Eksi sekiz farklarıydı. O yüzden eksi sekiz yazdım. Karekök içerisinde birin karesi x'in katsayısı, ikinin karesi bu da y'nin katsayısı. Buradan on beş bölü kök beş, kök beş ile genişletirsek üç kök beş çıkar.
Şimdi bizim bulduğumuz şey eşkenar üçgenin yüksekliğidir. Burası nedir? üç kök beş. altmışın karşısında üç kök beş varsa otuzun karşısında kök üçe bölünmüş hali kök on beş vardır. Burası da kök on beştir. Çünkü tepeden gelen dikme tabanı ikiye bölecektir. Eşkenar üçgenin bir kenarı iki kök beş çıkacaktır. Çevreyi sorduğu için üç ile çarparız. altı kök on beş yapar. Bu soruda şeklimiz hazır verilmiş. Yine bu iki doğruya bakarsanız bu iki doğru nasıl doğrulardır? Paralel doğrulardır. Bu hem şekil olarak bellidir hem de x ve y'nin katsayısına bakarak bunları anlayabilirsiniz. Burada bize ikizkenar bir üçgen verilmiştir. kırk beş, kırk beş. İstenilen şey B C kenarının yani hipotenüsün ne kadar olduğudur. İki doğru arasındaki uzaklık formülünden yine h eşittir mutlak değer içerisinde sabitlerimizin farkı artı iki, iki eksi diğer sabitimiz on beş farklarını aldım. Paydamızda x'in katsayısı on iki, y'nin katsayısı beş. Bakın doğru denkleminde x'in katsayısı ve y'nin katsayısını aldım. Yukarıda on üç bölü paydamızda beş, on iki, on üç üçgeni gelecektir. Yani buradaki değer birdir. Bulduğumuz uzunluk A noktasından B C doğrusuna inen dikmenin uzunluğudur. birdir. kırk beşin karşısında bir varsa burası da birdir. Burası da birdir. Dolayısıyla B C uzunluğu iki birim bulunur. Şimdi gelelim bu konuyla ilgili en zor sorulardan bir tanesine. Doğrusunun A noktasına en yakın noktasının apsisini bulalım. Şimdi ben size buradan birinci yol birkaç tane yöntemle bunu öğretmeye çalışayım. Diyelim ki elinizde şöyle bir doğru var. Bu doğru y eşittir dört x artı üç doğrusudur. Siz buradan iki virgül üç noktasından yani A noktasından doğruya dikme indiğinizde indiğiniz yerin apsisi istenmektedir. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Y doğrusunun eğimi, bakın şurada y doğrusunun eğimi kaçtır? dörttür. Bu iki doğru birbirini, yani bunu da bir doğru olarak kabul edersek ki edebiliriz. Bu doğrunun eğimi yani eksi bir bölü dört etmek zorundadır. Çünkü bu iki doğru birbirini dik kesmektedir. Dik kestiği için eğimleri çarpımı eksi bir olacaktır. Eğimini ve noktasını, eğimini ve noktasını bildiğim doğru denklemini yazıyorum. Y eksi y sıfır eksi bir bölü dört x eksi x sıfır dört y eksi on iki eksi x artı iki. Buradan dört y eşittir eksi x artı on denklemi çıkar.
Ve ben elimde bulunan y eşittir dört x artı üç denklemi ile ortak çözersem, apsisini istediği için y'yi yok etmek zorundayım. Eksi dört ile çarptığımızda burası eksi dört y eksi on altı x eksi on iki yapar. Bu neydi? dört y eksi x artı on. Bunları taraf tarafa topladığımızda sıfır eksi on yedi x artı iki. X buradan iki bölü on yedi çıkacaktır. Aradığımız cevap budur. Bu şekilde sorumuzda ise yine A noktasının D doğrusuna uzaklığı istenmektedir. A B uzunluğunu istemektedir bizden. Bunun için önce, önce doğru denklemini yazmak zorundayız. Doğru denklemini yazalım. Doğru denklemin eğimine baktığım zaman eğimi geniş açıdır. Karşı bölü komşudan bakın şurası altıdır, şurası sekizdir. O zaman eğim eşittir. Eksi altı bölü sekizden eğimimiz eksi ikiye böldüğümüzde üç bölü dört çıkacaktır. Hazır noktamız, noktalardan bir tanesini kullanıyorum. sekiz virgül sıfır. Şuradan bir nokta aldım. O zaman doğru denklemini yazıyorum. Y eksi y sıfır eğim çarpı x eksi x sıfır. X sıfırımız sekizdir. dört y eşittir eksi üç x artı yirmi dört. Uzaklığı bulabilmek için bunu ben dört y artı üç x eksi yirmi dört formatına, yani her bütün bileşenleri eşitliğin bir tarafında topluyorum. Yüksekliğimiz ise, yani istenen A B yüksekliği mutlak değer içerisinde dört y artı üç x eksi yirmi dört denklemini yazdıktan sonra karekök içerisinde x'in katsayısı dört, y'nin katsayısı üç. Bunu yazıyorum. Noktamız on virgül sekiz noktası olduğu için geliyorum x gördüğüm yere ve y gördüğüm yere değerlerini yazıyorum. Y gördüğüm yere sekiz, o zaman etti burası otuz iki. Burası otuz, burası eksi yirmi dört. X gördüğüm yere on, Y gördüğüm yere sekiz yazdım. Paydamız üç, dört, beş üçgeni gelecektir. otuz iki, altmış iki, eksi yirmi dört, kırk iki, otuz sekiz. otuz sekizi bulduk. Cevabımız otuz sekiz bölü beştir. İki katını alırsanız yedi virgül altı eder. Az önce çözmüş olduğumuz sorunun ikinci yöntemini anlatayım. İkinci yol. Yine doğru denklemini düşünelim. Doğru denklemimiz y eşittir dört x artı üçtür. Noktamız ise iki virgül üçtür. Şimdi biz buradan en kısa uzaklığın düştüğü yerin apsisini istiyoruz. Bakın siz buna x derseniz y gördüğünüz yere dört x artı üç yazarsınız. Yine ben buradan eğimden faydalanırsam bu doğrunun eğimi nedir? dörttür.
Peki bu doğrunun eğimi nedir? Bakın şuradaki doğrunun eğimi nedir? X'ler farkı, yani şuradaki doğrunun eğimini yazıyorum. Eğim eşittir y'ler farkı, yani dört x artı üç eksi üç. X eksi iki. Çıkardığımızda dört x bölü x eksi iki olacaktır. Bulduğumuz bu eğim ile bu buradaki bize verilen doğrunun eğiminin çarpımı dört çarpı dört x bölü x eksi ikiden eksi bire eşit olmak zorundadır. Buradan on altı x eşittir eksi x artı ikiden on beş x pardon on yedi x eşittir ikiye, x eşittir iki bölü on yedi sonucuna yine ulaşırız. Aynı sorunun üçüncü yöntemini anlatmaya çalışayım. Yine elimizde aynı doğru denklemi olsun. Bu y eşittir dört x artı üç doğrusudur. A noktası iki virgül üçtür. A noktasının bu doğruya olan uzaklığını istemektesiniz. Siz buraya yine x virgül dört x artı üç dediğinizde iki nokta arasındaki uzaklıktan faydalanırsınız. Düştüğü yere h diyelim. Biz buradan A H'ı bulmaya çalışırsak kök içerisinde neydi iki nokta arasındaki uzaklık? X'ler farkı x eksi ikinin karesi artı y'ler farkı dört x artı üç eksi üç'ün karesi. Buradan x kare eksi dört x artı dört. Buradansa on altı x kare gelecektir. Karekök içerisindeki ifadeyi topladığınızda on yedi x kare eksi dört x artı dört ifadesi gelir. Bu ifadenin A H'ın siz ne olmasını istiyorsunuz? Bakın burada bir parabol denklemi var. Parabol denklemi var. Siz A H'ın ne olmasını istiyorsunuz? En kısa olmasını istiyorsunuz. Bakın en kısa olması, şunu da bulabilirsiniz, bunu da bulabilirsiniz, bunu da bulabilirsiniz ama en kısa olanı nedir? Dik olan doğrudur. O zaman bu ifadenin alabileceği en küçük değer, en küçük değer hangi değerdir? Eksi b bölü iki a'dır. Hatırlar mısınız? Bilmem. Yani eksi b bölü iki a'dan eksi b sayımız eksi dörttür. A on yedi, iki a çarpı ikiden sonuç iki bölü on yedi, yine aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada dersimiz bitti. Hepinize iyi günler diliyorum.